At five LOL. Evet, bizi izle öğrenirsin. Zamanla olur. Og Merchant Show. Peki oyna bakalım. Arkadaşlar şimdi ben bunların özelliklerini kullanmak istiyorum açıkçası. bir mana iki bir özelliksiz olarak almadım ben bunları desteğe. Onun için bu özellikten bir miktar verim almak istiyorum. Ama tabii spell damage'ın benim için bir kullanımı yok. Yani adamın yaratığına vuracağız bunu.
Reporting for duty. By the holy light!
Wow. Etkileyici.
Who are we hitting today?
Coin Hero Power ha? Anlıyorum. Biraz gülme geliyor Coin Hero Power'da bana. Abi o kadar mı acil ya? O kadar mı aciliyeti var yani? Peki. Yalnız Elven Archer'ı verdi. Nasıl? Whirlwind dedim, oyunu kaybettim. Okey. Sakin olalım. Sinirlenmeyelim. Sinirlenecek bir şey yok. E zaten çalışmasa ölmüştü paşam. Evet. sıfıra üç yaptı adam bana. Masamdaki üç kartın üçünü de öldürdü ve adamdan hiçbir şey ölmedi. Anladım.
I can't do that.
sıfıra üç. bire üç değil. Zephrys'in Battle Cry'ından gelen kart benim bütün masamı temizledi. Zephrys'in kendisi sağ masada gördüğünüz gibi. Bir Consecration alayım abi. Hmm, peki Hero Power'cı adam. Peki Hero Power'cı başa. Ay anasını be. İnanılmaz lan. Adam diyor ki imkansızsa kazanmam diyor. Zephrys çekerim. Peki. Bakalım şöyle bir şey yapalım. Bir düşüneyim. Böyle yapalım daha sonra canım. Okay. Şimdi arkadaşlar adamın kartının ee, Eye for an Eye olması bayağı mantıksız fakat Never Surrender olabilir. Doğru muyum? Silence Milence çıkarsa diye bunu bumplayayım ben. Never Surrender alayım. Yep.
Of Allah be. sıfıra üç kaybettim ya. Adamın bir kartına üç kart vermem. Yani sıfır kartına üç kart verdim adama. Vay anasını babasını sayın seyirciler. Peki Whirlwind düşünmesi nasıldı? Yani bire üç yapıyor Whirlwind. Ve adam düşündü yani mesela. Mortal Coil düşündü herhalde Keko. Evet, evet değil mi? At five lol. Ben de tam onu düşünüyordum. Baya kötüsün abi bro. P T R X. Subdue. dörde ikiye Subdue. Çok güzel. İşte arkadaşlar onun için şey yaptım. Ne alalım? Yok ya, yine bu lazım. Hiçbir şekilde çalışmayan Onyx Mage Scribe'ım var. Atalım. Top deck'im ne var şimdi? Shield of Honor, Wave of Apathy iki, Subdue üç, Gift of Luminance dört. Bu kadar. on dokuz karttan dört kart yarıyor.
Paying for my discretion.
Adam da benim gibi bir manacı çıktı ha. Yani spell çekersen biter bu oyun bence. Spell çekmedim. Okey.
To battle!
Şimdi arkadaşlar adamın bir yaratığını sağ bırakmayı istemiyorum açıkçası.
Reporting for duty.
Okey. Bu arada bu kadar durumu şu an hala ben bir kart öndeyim.
Winds of the
Abi Siamat mı çıktı bir de?
to my aid!
Abi. Abi. Abi eğleniyor musun benimle ya? Abi Zephrys Siamat mı çıktı adamdan? Abi adam. Abi adam Zephrys ve Siamat çıkardı. Tam olarak. Abi adam Zephrys ve Siamat mı çıkardı? Hmm. Peki. Peki. Kart dezavantajı konusunda kitap yazdım biliyorsunuz. Yani.
Hocam neden Priest'e oynamıyoruz? Bir de ibibikler öttü mü? <laughs> Yani arkadaşlar dezavantajlı hareket yapmaktan içim acıdı ama bitmiyor abi. Bitmiyor yani. Dezavantajlı hareket konusunda bir sona erişemiyorum ben. Yani
Your presence offends me.
abi Allah'ını seveyim bir wave of, yani şunun spell burst'ünü çalıştırtmadım be abi. altı yüz turn'dür kart çekiyorum be. Elimde iki tane yedi manlık. Bak desem iki tane yedi manlık kart var. Oyunun en başında elime verdi. Perişan etti beni. Vermiyor abi başka bir şey. Ha abi. Bir Consecration yok herhalde. Soldan gelen kart Consecration olmaması lazım. Oyun başında çok güzel Consecration açacak yerleri oldu, atmadı hiç. Ama zorluyor arkadaşlar. Yani dünyanın en kötü oyuncusuna karşı oynayıp yani adamın şanslı olmasından dolayı acı çekmek biraz eğlencesiz bir iş. Abi bir de Spell Burst'ün yani bak yani ekstra eziyet yaşıyoruz arkadaşlar. Öldürecek onu. Abi ciddi misin?
Your presence offends me.
Yok abi. Yok abi, adam öne geçti.
I have trained for days.
Alalım abi. Okey. Okey. Adamın destesinde üç, dört, beş ve altı manlık kart yok. Consecration top deck etti. Okey. Yaratımı öldürdüm. Consecration top deck etti. Consecration top deck etti. Güzel. Yaratımı öldürdü ve sağ kaldı. Consecration top deck etti ve yaratım öldü. Bütün masamı temizledi Consecration top deck ederek. Consecration top deck etti. Okey. Okey. Devam edelim abi. Her türlü aşağılık ve şerefsizliğe devam edelim. Tamam. Her türlü aşağılıklık ve şerefsizliğe devam edelim. Okey. Devam et. Bakalım oyun. Evet. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Birinci tur Hero Power coinleyen adamla bana devam et. Bütün yaratımı öldürsün yine. Tamam mı? Okey. Artı sekiz artı sekiz veren kart top deck etsin. Okey. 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 Evet. Evet. Güzel kart baba. Evet. Daha bir şey çıkacak tabii. Evet. İnanılır bir iş değil ha. Hala çıkıyor hareket. Okay. Fenalık geçireceğim. Evet. Hadi bakalım.
Taunt mont bir şeyler. Hadi. Hadi yavrum. Taunt. Taunt. Büyük taunt. Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya?